Hazır mısın? Sen burada kalıyorsun.
Asla bana engel olamazsın.
Cihan'ın kızları bu kadar kolay vereceğine inanıyor musun?
Anlaşma yaptık. Verecek.
Vermezsin. Seni de beni de ayağına getirtmek istiyor. Derdi ben olsaydım ilk başta tetiği çekerdi.
Ne? O zaman ne yapmak istiyor?
Gideceğim, göreceğim. Eğer istediği bensem zaten sıkıntı yok.
Peki ya sen değilsen?
O zaman seni de yanımda götürmeyeceğim. Burada bekle.
Anlamıyorsun. Benim kızlarım onun elinde.
Sana söz veriyorum. Canım pahasına ikisini de koruyacağım.
Olmaz. Ben de geliyorum. Bana engel olamazsın. Yürü hadi.
Dur be kadın, dur.
Alo. Ben Arzu Soyer. Kızlarımın yerini buldum.
Senin ne işin var burada?
Sizi görmeye geldim. Selim yok mu?
Yok.
Otursana. Anlat. Ne var ne yok?
Ne istiyorsun Özlem?
Hiç. Laflarız dedim. Fena mı? Bu aralar keyfim o kadar yerinde ki birilerine anlatmak istedim.
Ama ben hiç havamda değilim Özlem.
Aa, ne oldu? Yine Selim'le mi aranız kötü?
Seni ilgilendirmez.
Vallahi canım bak böyle yaparak oğlunu kendinden uzaklaştırıyorsun. Yapma böyle. Biraz da onu düşün.
Hı. Şu dünyada bana akıl verecek en son kişi bile sen değilsin Özlem.
Aa, bak sen. Zaten Nilgüncüm sana kimse akıl veremez. Sen zaten hiç kimseyi dinlemezsin. Senin sorunun ne biliyor musun?
Ne?
Sen sevilmenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Çünkü hayatın boyunca sevgiyi hiç tatmamışsın. Tabii Selim'e olan bu saplantılı sevgini de gerçek zannediyorsun. Sevgi böyle olmaz. Oğlun nerede kiminle mutluysa sırf o istiyor diye sen istemediğin halde susuyorsan işte o zaman seviyorsun demektir.
Çok bilmiş Özlem Hanım. Eğer söyleyecekleriniz bittiyse ben sizi tutmayayım çünkü işlerim var.
Aman canım ya, sen tutma beni. Sen işlerinle ilgilen. Selim büyüdü artık. Abim ve senin gibi mutsuz bir evlilik yapmasındansa bırak sevdiğiyle mutlu olsun. Bunu da aklını bir kenarına yaz, tamam mı? Kendi kaderini oğluna yaşatma.